Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün ne anlatacağız? İnanın ben de bilmiyorum. Sadece sohbet etmek için böyle sizin sorularınızdan yola çıkarak öyle aklıma geldikçe, inanın ki şu an videonun konusu ne olacak bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Diyoruz ki videonun içerisinde video konusunu belirleyelim. Bakalım, anlatalım, ortaya ne çıkacak? Şöyle karma bir şey yapalım. Her şeye değinelim. Yetkilere değinelim, işçilere değinelim, memurlara değinelim. Ne yapalım? Kahvemizi alalım, kahvemizden içelim, konuşalım, sohbet edelim, bir şeyler yapalım. Her zaman ne yapıyoruz? Çayımızı kahvemizi alıp geliyoruz. Hadi yine siz de çayınızı kahvenizi alın gelin. Bu sefer de böyle bir sohbet gibi bir video ortaya çıkartalım. Bakalım ortaya ne sonuç çıkacak. İnanın ki ben de sizler gibi merakla ne anlatacağımı bekliyorum. Hadi bakalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ne anlatacağımı bilmiyorum dedim. Böyle geldim kamera karşısına. Tabii ben böyle inanın ki bir şeyler anlatırken sürekli aklıma oradan bir şey geliyor, buradan bir şey geliyor vesaire. Onları yorumlama yapıyorum. Şimdi benim en son yani son zamanlarda çokça karşılaştığım noktalardan bir tanesi şu. Herhalde gerçekten ya rahatsızlık veriyoruz millete <laughs> ya da insanlar hayatı mı ciddiye almıyorlar, bir şeyleri mi ciddiye alıyorlar bilmiyorum. Mesela yaptığım yorumlarda bilgi veriyorum. Biraz böyle dalga geçer gibi yorumlar yapıyorlar. Ya sen daha işi bilmiyorsun. <laughs> Sen daha toysun. İşte sen daha çocuksun falan gibi yorumlarla karşılaşıyorum. Olabilecek şeyler bunlar da bu işin cilvesi. Ne yapalım? Bu kameranın bu tarafına geçmeyi göze aldığınızda otomatikman bunları da göze almış oluyorsunuz. Ama benim amacım ne? Bütün güvenlik görevlileri liyakatli olsun, bilgili olsun, iyi yerlere gelsin, çok güzel yerlerde çalışsın, herkesin gönlünde, hayalinde bir yer vardır. Oralara gitsin, o üniformayı güzelce giysin diye ben uğraşıyorum. Bunlar beni yıldıramaz. <laughs> Buradan da gözdağını verelim böyle sohbet esnasında. Şimdi bir yandan da hala telefonun bildirimlerini kapatmamışım. Saatime de bildirimler geliyor. Elimden geldiğince bütün sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Hiçbir yorumu atlamıyorum. Yorumları görmüyorum sanmayın. Çok nadiren sistemsel olarak bazı yorumlar önüme düşmüyorsa onları görmüyorumdur. Ama özelden yazarsanız, Instagram'dan yazarsanız ya da yorum olarak attığınızda elimden geldiğince bütün yorumlara en ufak dahi olsa, kısa da bir şey olsa bilgi vermeye çalışıyorum. Buradan başladık yola. Şimdi bakalım, hani belli bir konu olmadığı için şu anda böyle bir sohbet esnasında aklıma geldikçe bir şeyleri düşünüyorum, anlatıyorum. Yani ne anlatsak ki bugün <laughs> bilemedim ama Şey mi yapsak ya? Bak daha demin güzel bir şarkı çalmıştı. Müslüm Baba'dan, böyle Müslüm Gürses'ten nasıl başlamıştı, nasıl bitti falan diye. Aslında öyle yapabiliriz. Bakın mesela güvenlik sektörü nasıl başladı, özel güvenlik adı nereden geldi falan, bunu çok soranlar da var. Yani başındaki o özel ibaresi kalkmadan biz düzelemeyiz falan diyenler de var. Şimdi arkadaşlar bakın, özelle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela emniyette işte özel harekat polisleri var. Şimdi adı özel harekat. Ya da mesela askeriyede, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde özel kuvvetler var. Yani bunlar özel timler, özel birimler. Yani o başındaki özel şirket olduğu için değil, özel bir kuruluş olduğu için değil. Seçkin bir kişilerle, seçilmiş kişilerle oluşturulan bir sınıf olduğu için özel oluyor. Buradaki güvenlik de bu kavrama giriyor aslında. Şimdi normalde güvenlik dediğimiz kavram devletin elinde olan, devletin sağlaması gereken bir oluşum, olgu diyelim. Şimdi bunu da seçilmiş kişilerle belli bir sınava giriyor, statüden geçiyor, soruşturmasını geçiriyor. Artık seçildi, bu adam temiz, tamam. Bu adamdan oluşturduğumuz bizim birimler özel güvenlik birimi olmuş oluyor. Aslında bu başındaki özel o anlama geliyor ama tabii geldi bunu anlat. <laughs> Böyle bir yerleşmiş bizim kafamıza. Öyle olduğu için de ister istemez ne oluyor? Özel güvenlik, işte başındaki özel kalkmadan şöyle olmaz, işte özel adı üstünde baştaki şu özeli kaldırın gibi muhabbetler oluyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Geçenlerde çok fazla üzerine durduğumuz bir konuydu. Biliyorsunuz artık kamuda işçi olarak da güvenlik var. Koruma ve güvenlik memuru olarak da güvenlik var. Bu arkadaşlarımızın aralarında çok fazla çatışmalar olabiliyor. Şunun altını çizmek istiyorum. Emsal kararlar var, tavsiye kararları var vesaire. Bakın, işçi memurun amiri olamaz. İşçi ve memurun birlikte çalıştığı noktalarda böyle bir durum söz konusu. Bunun da böyle aklıma gelmiş, yani şöyle bir altını çizeyim, konu arasında bahsedelim. Hani nasıl başlamıştı, nasıl bitti diye daha demin şarkıdan geldik ya, işte eski kanunlardan yeni kanunlara geçtik, özel güvenlik oldu vesaire. Hani oradan oraya atlıyorum, yani kusura bakmayın, belli bir konu başında durmayacağım. Zaten video başında söyledim. Aklıma ne geliyorsa oradan buradan bir şeyler topladığımızda anlatacağız. Ya zaten şöyle bir şey var bir de arkadaşlar. Belli bir konuya bağlı kaldığımızda evet, o konu hakkındaki bilgiyi çok net öğrenirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama bir de şöyle bir şey var. Aslında böyle sohbet esnasında Birçok bilgiyi ben sohbet esnasında öğrenmişimdir. Yani ben ne bir kursta, ne bir üniversitede, askeriyede, polis akademisinde, işte koruma taburunda vesaire bu tarz yerlerde girdiğim seminerlerde, bilgilerde öğrendiklerim evet bana teorik bilgi olarak kalmıştır. Onlar benim cebimde, hafızamda kanun, yönetmelik, tüzük vesaire bunlar tamam elbette ki gerekli. Zaten ben hep bunların çerçevesinde size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama inanın ki sohbet esnasında insanın öğrendiği bilgiler çok çok daha fazla oluyor. Mesela ben şöyle bir şey anlatayım size. En çok karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Diyor ki ya diyor abi diyor biz diyor yetkilerimizi kullanamıyoruz diyor. Ya adamla diyor bir hırgür yaşadığımız zaman hop diyor biz diyor darp etmişiz gibi kavga etmişiz gibi ceza alıyoruz, şöyle alıyoruz. Şimdi bakın bu konuyla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bizim zor kullanma yetkimiz var. Arkadaş zor kullanma yetkisinde bu zor kullanma şu değil. Adam sana küfür etti, hakaret etti. Sen ne diyorsun lan dedim, ağzına küt vurdum. Darp ettin. Bak burada nefsi müdafaa söz konusu değil. Çünkü biz özel güvenlik görevlileri hep söylüyorum artık ezberledik yani işte. Hani genel kolluğun yardımcısı nokta. Kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette çalışıyoruz. Bir suç işlediğimizde kamu görevlisi olarak yargılanıyoruz vesaire vesaire vesaire. Bunlar olduğu için bizim sadece zor kullanma yetkimiz var. Yani bu adam bana saldırdığında ben bunun elini, kolunu, bacağını tutayım, vurayım, ağzını kırayım <laughs> böyle bir şey yok. Yani bu zor kullanma değil. Zor kullanmada bizim olayımız gelen saldırıyı eşit derecede bertaraf etmek. Bakın bertaraf etmek nedir? Savuşturmaktır. Karşılık vermek değildir. Yani karşılık vereceğin ne zaman olur? Allah kimseye yaşatmasın öyle bir şeyi ama hani bakın o büyük olaylarda olur. Nasıl olur? Bankadadır. Adam silahlı görev yapıyordur. Güvenlik görevlisi silahlıdır. Ki bankalarda öyle oluyor zaten. Ve silahlı saldırı geldi. Başladı çatışmaya. Karşı taraf ateş ediyor. Güvenlik ateş ediyor. Bakın burada bertaraf değil. Artık savunmaya, artık bunu durdurmaya yönelik bir çalışma başlamış. Yani bunun gibi ufak tefek unsurlar var. Bunlara dikkat etmediğimizde dava görüldüğünde ceza alıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya bizim hiç yetkilerimiz yok. Hep bizim başımıza böyle şeyler geliyor, şu oluyor, bu oluyor. Mesela <laughs> geçenlerde bir abim vardı sevdiğim. Sürekli gelip geçerken selamlaşırız, o da güvenlik görevlisi. Dedim kolay gelsin falan, nasıl gidiyor? İşte sohbet muhabbet esnasında bir tane farklı bir yerden arkadaş olay oluyor. Adam bir şeylere diretiyor, diretiyor, bir şeyler söylüyor. Kalkıyor jopla adamın koluna, bacağına, kafasına, her yerine vuruyor. Sinirine hakim olamayıp. Bakın bizim aslında <laughs> önemli noktalardan bir tanesi de bu sinirine hakim olma noktası dediğimiz yer var.
Çelikten irademiz olması lazım. Çelikten sinirlerimiz olması lazım. Kimi zaman duymamamız lazım. Bakın çok zor. Size çok hak veriyorum. Güvenlik görevlisi olarak çalışan arkadaşlar, size sonuna kadar hak veriyorum. Bakın ben gökten zembille gelmedim böyle. Hani aman hop merhaba, ben güvenlik müdürü oldum, güvenlik amiri oldum, güvenlik danışmanı oldum, avukat oldum, hakim oldum, savcı oldum. Hop hemen bir şeyler anlatmaya başladık. Hayır, böyle olmadı. Yani inanın ki böyle olmadı. Ben de sizin geçtiğiniz yollardan geçtim. Hala geçiyorum. Hala güvenlik görevlisi arkadaşlarla muhabbetim var, sohbetim var. Hala onların dertlerini dinliyorum. Hala ben de çalışıyorum. Ben de çabalıyorum. Yani sanmayın ki ben gökten zembille geldim. O yüzden sizin derdinizi en iyi ben anlarım. Çünkü şöyle söyleyeyim ben size. Tepedeki bir adam diyelim, sizin hakkınızı savunuyor. Tamam, evet, güzel savunur. Statüsü vardır, yetkisi vardır, sesini daha çok kişiye duyuruyordur. O belki sizi daha güzel savunur. Sesinizi daha güzel duyurur. Ama sizi ben anlarım. <laughs> Hani bir aralar Instagram'da falan geziyordu ya, işte sen şuna gidersin ama cenazene bu gider, gelir diye. O ya o hesap yani, ben yanınızda olurum. Onlar belki yüzünüze bakmayabilir ama neyse, çok da şey yapmayalım. Dağıtmayalım konuyu. Şimdi nerede kalmıştık? Sinirine hakim olamamış, jopla vurmuş. Bakın burada zor kullanma diye bir şey yok. Burada tamamen görevi kötüye kullanma var. Ha ne oldu? Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bakın olay savcılığa gittiğinde, bakın şansınız varsa, anlayışlı bir savcı varsa karşınızda ki savcılarımızda izleyenler varsa buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bize karşı gerçekten eğer bir suçumuz, kabahatimiz yoksa aşırı derecede büyük, çok anlayış gösteriyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ceza veriyorlar ancak ufak tefek cezalarla, ne bileyim para cezasıdır, minik minik cezalardır, onlarla yırtarsınız. Yoksa olay mahkemeye taşındı vesaire, bir de üstüne bir yıldan fazla bir ceza aldığınızda tamam, geçmiş olsun, güvenlik kartınız iptal oluyor. Bir daha güvenlik sektöründe çalışamıyorsunuz. Bu da bizim istemediğimiz bir şey. Bakın bunlarla ilgili de çok fazla mesaj geliyor. Hocam şöyle kavgam oldu, böyle davam oldu. Yani eşiyle bile boşanma aşamasında sıkıntılar yaşayıp eşine saldıranlar, kavga edenler yok. Eşimin abisi yok, eşimin kardeşi bilmem ne. Hani olaylar büyüyor. Bakın hani aslında hepsinin başı nereden geçiyor? Dedim ya demin, çelik gibi irademiz olması lazım, çok sağlam olması lazım. Oradan geldim konuya, yani ben de sizi çok iyi anlarım diye. Gerçekten bazen Birçok konuda her insanın tabii ki de bir sınırı var. Bakın eğri oturalım doğru konuşalım. Bunlar hiçbir kitaplarda yazmaz. Hiçbir kanunda aa işte bunun sinirinin sınırı var, bilmem ne var, tahammül seviyesi. Hani ya her insanın kendine göre bir şeylere tahammül seviyesi var. Ve bir de bu insan sadece seninle uğraşmıyor ki. Bu adamın bir sürü sıkıntısı var ya. Mesela güvenlik görevlisi geliyor iş yerine, patron der ki sıkıntılarını dışarıda bırak. Nasıl bıraksın abi? Nasıl bıraksın? Biraz anlayış gösterin yani işverenler, bakın buradan size de sesleniyorum. Ben güvenlik görevlisi arkadaşları eleştirdiğim kadar sizi de eleştiriyorum. Lütfen yani zorlaştırmayın. Kimse kolay bir hayat yaşamıyor şu dönemde. Gerçekten kolay bir hayat yaşamıyorsunuz. Çok iyi biliyorum ya. Belki güvenlik görevlileri o kadar 12 saat çalışıyor. Aldığı para 15'i geçmiyor. Asgari ücretin biraz üstünde şu dönemde. Yani 20 bin lira alıyorsa bir adam, oh diyor ya, ben diyor iyi alıyorum gene diyor piyasaya göre diyor. O da yetmiyor ama hani bunlara da girdim mi çıkamam şimdi. <laughs> Hiç girmeyelim biz o konulara. Yani gerçekten birçok konu var aslında benim böyle sinir olduğum, düzeltmeyi çok istediğim ama inanın ki yani ben bu rakamlarla düzeltemem. Gerçekten ben bu rakamlarla düzeltemem. Niye düzeltemem? Çünkü benim izlenme sayım aylık en fazla 100 bin 200 bin görüyor. Ben 200 bin izlenme ile bir şeyleri düzeltemiyorum. Benim takipçi sayım çok fazla değil. Ben zaten ilk etapta bu amacı aman çok takipçim olsun, herkes beni takip etsin, işte o çok ünlü olayım, fenomen olayım, YouTuber olayım, herkes beni tanısın diye ben bu yola çıkmadım. Ben bu yola özel güvenlik hizmetlerindeki eksiklikleri gördüğüm için, güvenlik görevlisi arkadaşların yaşadığı sıkıntıları düzeltebilmek adına yola çıktım. Yani o yüzden de ben bu tarz şeylere müdahale edebilmek için yavaş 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 zamanla artık ne kadar elimiz uzanır, ne kadar kime yardımcı olabiliriz bilmiyorum ama olur da işverenler de beni dediğim gibi bu videomu dinliyorsa, yani şöyle söyleyeyim, lütfen zorlaştırmayın insanların hayatını, çalışma şekillerini. Çünkü gerçekten insanlar zaten zor koşullarda yaşıyorlar. Ailesiyle sıkıntı yaşayan oluyor, kardeşiyle oluyor, annesi babasıyla olur, eşiyle olur. Yani ne bileyim çok sevdiği bir arkadaşıyla bile sorun yaşayıp o gün işe gelmiş olabilir. İnsanlar zor dönemlerden geçiyor. Belli başlı sıkıntıları olabiliyor ve buna rağmen de gelip mecburiyetten, bakın para lazım o adama, borcu var, harcı var. Ya yeni evlenmiş, ya evlilik planı kuruyor, ya nişan yapacak, söz yapacak. Ne bileyim para kazanması lazım. Bunu kullanmayın. Anladınız mı? Yani işverenler. Adam bana mecbur. Adam bana mecbur. Bu işe mecbur. Ben de mobbing yapayım. Biraz tepesine bineyim. Yapmayın bunu ya. Yapmayın. Hani gerçekten hani Allah yukarıda diyeceğim. Hadi Allah'ı kitabı geçtim.
Hani bazen saymıyorsunuz ya, o da değerli olmuyor. Etik değerler vardır ya böyle iş hayatında. Etik değil yaptığınız. Hani Allah'ı kitabı katmadan anlatmaya çalışıyorum. Ama yaptığınız etik değil. Birazcık daha bu arkadaşlara saygı duyalım. Yardımcı olalım. Yani tepesine binmeyin. O adam oraya mecbur diye de zulmetmeyin yani. Güvenlik görevlisi arkadaşlar zaten işlere, o işe hevesle geliyor adam ya. Ben kaç tane mesaj alıyorum. Hocam ben çok istiyorum bu üniformayı giymeyi ya da vesaire. Ya da adam yıllarca bu mesleği yapmış. İşte hocam ben şöyleydim, çok hevesli girdim, çok şöyle oldu, çok böyle oldu. Ama ne oldu? İşte bizi yıprattılar, küstürdüler. Yani bunları yaşatmayın arkadaşlara. Yani işverenler özellikle size söylüyorum. Güvenlik görevlisi arkadaşlar zaten izliyor bizim videolarımızı. Bizi takip ediyorlar. Ha, tamam, yanlış yapan arkadaşlar var. İşte üniformayla çok fazla böyle farklı sıkıntılı fotoğraflar, videolar paylaşım yapan arkadaşlar var ama onlara da zamanla düzeltmeler gelecek. Biz gerekli yazışmalarımızı yapıyoruz, gerekli uyarılarımızı yapıyoruz. Denetleme Başkanlığı'yla irtibat haline geçiyoruz. Maildir, dilekçedir vesairedir. Bunları yazıyoruz. Demek istediğim şey şu. Bakın, üniformayla fotoğraf paylaşmak değil. Üniformayla fotoğrafını alırsın, paylaşırsın. Buna belki bir lafım yok. Ama o üniformayla işte değişik tarzda danslar, değişik tarzda konuşma tarzları vesaire. Hani böyle komedyen değilsiniz orada, güvenlik görevlisiniz. O üniformayla bir şey yapmayın. Ya da oryantal değilsiniz. O üniformayla oryantal yapmaya kalkmayın. Bunun gibi konular var. Bunların örnekleri çoğaltılabilir. Hani sohbet dedik, <laughs> nereden nereye geldik? Özel güvenliğin kuruluşundan buraya geldik. İşçiye de değindik, memura da değindik, işverene de değindik, üniformaya da değindik. Hani birçok noktaya değinmeye çalıştım. Yani aklıma gelen konular bunlar. Genel olarak çok fazla sıkıntı var. Maaşlarımız sıkıntı, çalışma saatleri bazen sıkıntı, izinler sıkıntı vesaire vesaire. Bakın daha çok sayılacak konu var ama çok da uzun uzun da zaman yok. Çünkü yani sıkılır insan. Bakın şu an son bu söylediğim cümleyi bile kaç tane duyan arkadaş olacak çok merak ediyorum. Hatta bu cümlemi duyan varsa aşağıya desin ki hocam ben bu cümleye kadar dinledim. Ben de anlayayım kaç kişi izlemiş. Ama sanmıyorum yani, herhalde 10 kişiyi geçmez yani. Çünkü sevmiyoruz. Kitap okumayı da sevmiyorsunuz. Uzun video izlemeyi de sevmiyorsunuz. Ya bilgi biraz sıkıyor galiba bizim bir milleti. Çok fazla öğrenmek isteyen bir millet değil miyiz bilmiyorum ama ne yapalım? Kaderimiz böyleymiş. Biz de böyle bu sektörden yol alacağız yani. Elimden geldiğince bir şeyler öğretmeye çalışacağım. Yine arkadaşlar konuşuruz.
Yine bir şeyler anlatmaya çalışırız. Ben aklıma bir şeyler geldiğince video çekmeye çalışırım. Hani inanın ki şu dönemlerde biraz çok yoğunluk oluyor. İşte sertifikalar, öğrencilerin işleri, hangi evrakları tamamlayacak. Bir de bu aralar bakanlık alımları oldu. Evrak teslimleri, sağlık raporları. Çok fazla soru geliyor. Benim kendi kişisel bir hayatım da var. <laughs> Onu da idare etmek zorundayım. İş hayatını da idare etmek zorundayım. Artı olarak bir de burada sosyal medya hayatını da idare etmek zorundayım. 3'e 4'e bölünmek zorunda kalıyorum. Ama elimden geldiğince bütün sorularınıza anında hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Telefon hep elimde, hep cebimde. Şarjı tamamen dolu. Her zaman size yardımcı olmak için ben hazırım. Her zaman dediğim gibi ben zaten sizden hiçbir ücret istemiyorum. Para istemiyorum. Şu IBAN'a para at kardeşim demiyorum. Zaten demem de böyle bir şey mümkün de değil. Tek istediğim şey ne? Beni olabildiğince paylaşın, yorum yapın, beğenin, takip edin. Çünkü dediğim gibi 100 bin, 200 bin kişi izliyor. Takip eden kişi sayısı daha yenilerde 2000 oldu Instagram'da. YouTube'da 4000'i yeni gördük. 4000'i geçtik yani. Hani o kadar izlenmeye bu kadar az abone olması biraz insanı şaşırtıyor. Yani abone ol dememin sebebi sesimi daha çok kişiye duyurmak. Yoksa dediğim gibi ben bundan çok fazla bir çıkar bekleyen bir insan değilim. Benim hali hazırda çok güzel bir işim, çok güzel bir ailem, çok güzel bir yaşantım zaten var. Çok şükür. Rabbim herkese, isteyen herkese nasip etsin. Bizim kimsenin mutluluğunda gözümüz yok. Herkes iyi yerlerde olsun istiyoruz. Herkes güzel yerlerde olsun istiyoruz. Kötü bir insan değiliz. Hepinizin hakkında iyi düşünüyoruz. En kötüsüne bile ben, bana hakaret eden insana bile sen haklısın kardeşim, böyle düşünmene sebep verdiysem kusura bakma deyip geçen bir insanım. Hakaret edene hakaretle karşılık cevap vermem, küfür edene küfürle cevap vermem. Yani demişler ya falanca filanca senin hakkında böyle konuşuyor diye. O da demiş ki kendi defteridir, istediğini yazar. O yüzden benim hakkımda kötü şeyler söyleyenler kendi defteridir, istediğini yazar. Ben elimden geldiğince sizlere iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Vatana, millete hayırlı bir evlat olmaya çalışıyorum. Umarım da başarabiliyorumdur. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Sohbeti daha fazla uzatmayayım. Ben kahvemi kenara koydum. Kahvem buz gibi oldu. Siz içmişsinizdir belki de. Size afiyet olsun. O zaman ben de gideyim kahvemi tazeleyeyim. Yine görüşmek üzere. Hepinize güzel bir meslek hayatı diliyorum.